Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asustor'un AS6202T isimli NAS sürücüsünün hard disk değişimini yapacağız sizlerle birlikte. Hard diski nasıl değiştirilir onu göreceğiz. Ondan sonra cihazımızı çalıştırıp hard disk değişiminden sonra cihazın içinde ne tür bir değişiklik isteyeceğini göreceğiz. Ve daha sonra da NAS cihazımıza hard reset açacağız arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir başlayalım. İlk önce hard diskimizi değiştirelim. Hard diski açmak için şu alt tarafta bir tane buton var. Bu butonu tıklıyoruz. Burası atıyor. Şuradan hard diskimizi çıkarıyoruz arkadaşlar. Bozuk olan hard diskimizi. Kızaklı bir şekilde zaten. Şu şekilde arkadaşlar. Hard disk. Ben bunların içinde normal hard disk kullanıyorum. Bayağıdan beri de öyle kullanıyorum. Herhangi bir şey olmuyor. Yan taraflarda vidaları var. İlk önce bu vidaları sökeceğiz. Bunun için bir tane yıldız tornavidaya ihtiyacımız var. Bütün vidalarını söktük şu anda bozuk olan hard diskimizin. Hard diskimizi buradan çıkarıyoruz. Yan tarafa koyalım. Yine aynı şekilde daha önce kullandığım bir tane hard disk bu. Sağlam bir hard disk. 4 TB'lık bir hard disk bağlayacağız bunun üzerine. Soketlerin olduğu taraf bu tarafa gelecek. Bu şekilde vida yerlerini ayarlıyoruz. Tekrardan vidalama işlemimize geri dönüyoruz. Vidalarını yaptıktan sonra hard diskin tekrar size bu şekilde kaldırayım. Şu şekilde yerine koyuyoruz. Bastırıyoruz. Kapatıyoruz. Kilitleniyor zaten, çıt diye bir ses geliyor. O zaman şimdi cihazımızı çalıştırarak bakalım ekranında neler çıkacak. Bilgisayara geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar cihazımız açıldı. Buraya kullanıcı adımızı ve şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Evet, bunu formatlamamızı istiyor. Hard diskimizi 4 TB'lık olarak görmüş arkadaşlar. Bunu bir kaldıralım ilk önce. Üstünü komple silelim. Hard disk değiştirdiğinizde büyük ihtimalle bu da sizin karşınıza çıkacak. Hızlı kurulum diyelim buna. Tek kapasite istiyoruz. Burada zaten ikinci hard diskimiz çıkıyor. Evet, tüm verilerin silinmesini istiyoruz içindeki. Çünkü içindeki hard disk NFST formatındaydı. Şimdi kendi formatına çevirecek. Biraz zaman alabilir bu işlem. İkinci diskimiz de geldi şu anda. Arkadaşlar gördüğünüz şekilde. Teminki hata da gitti. Ben iki ayrı olarak hard disk olarak kullanıyorum bu cihazda. Şimdi benim bunda yapacağım ikinci iş ise arkadaşlar fabrika ayarlarına geri çevireceğim. Yani komple cihazı sıfırlayıp yeni sil baştan cihazımızı tekrardan kuracağım. Bunun için de fabrika ayarlarına geri dön tarafını siliyoruz. Burada zaten yazıyor bütün uyarılarını, fabrika ayarlarına dön, tüm geçmiş ayarlar dosya kalıcı olarak silinecek diye söylüyor. Ben zaten bunun içindeki yedekleri bir başka NAS sürücüme almıştım. Şimdi onu başlayalım. OK diyelim.
Tekrardan NAS sürücümüzün şifresini yazıyoruz. OK diyoruz. İşlem başlıyor. Bu arada sistem yeniden başlarken arkadaşlar biz indireceğimiz dosyalar var. O dosyaları indirelim. Buradan NAS sürücümüzün modelini bulup bizimki 6202. Asustor'un Control Center'ını indirmemiz gerekiyor. Çünkü cihazımızı şu anda sıfırladığımız için yeni bir IP, yeni bir isim kazanacak. A'da bulabilir miyiz? Evet, biraz uğraşırsak bulabiliriz. Ama bunu indirirsek daha hızlı bulabileceğiz. Şu anda indireceğimiz başka bir şey. İşletim sistemini de indirelim. Gerçi en son sürümde ama bunu da indirelim. Onu da indirdik. Programını kuralım. Şuraya getireyim programını. İnen program bu. Asustor'un kurulumunu yapıyoruz. Türkçe dil seçeneği var arkadaşlar. Tabi biraz değişik çıkıyor ama. Hata yaptı ama program bu. Şimdi arkadaşlar şifreyi çok aşırı fazla yanlış girdiğim için bana şöyle bir engelledi. Bunu da nasıl yapıyoruz? Cihazın arka tarafında reset düğmesi var. Bu reset düğmesine sim açmak için kullanılan iğnelerden veyahut oraya girecek ince bir şeyle reset düğmesine basıyoruz arkadaşlar. Bip sesi gelene kadar basıyoruz. Şu anda IP'si cihazın değişti arkadan resetleyince. Fabrika ayarlarına geri döndürdük cihazımızı. Her şey sıfırlandı. Asustor Control Center'ın üzerinden yeni IP'sini, yeni ismini zaten durumu başlatılmadı olarak görüyorsunuz burada. Tıkladığımızda üstüne yeni sekmesine gidiyor. Kurulum tarafı geliyor. Burayı zaten kabul ediyoruz. İleri diyoruz. Nasıl olsun diye tek tıklı kurulum diyoruz. Açık. Tamam. Manuel şey yapmayacağız. Ferhan diye şifremizi girelim. Ve şöyle yapalım. Admin hesabı olsun. Yukarıyı okudum. Onayladık diyoruz. Sunucu diye de Ferhan Depo diye gireceğiz ama ne istiyor? Geçerli karakterler diyor. Boşluk istemiyor herhalde. Evet. Ferhan Depo admin. Şifremizi yazalım. Değiştirelim şifreyi. Daha sonra zaten cihazın içinden de şifremizi değiştirebiliyoruz. Tamam. Burayı da Ferhan olarak belirleyelim ve başlat diyelim. Kaydetmiyoruz. Şu anda cihaz kendi kendini kuracak. İçinde ne varsa bütün her şeyi silmesi gerekiyor. Şu anda %22'sine kadar geldi. Disklerden ses geldiğine göre büyük bir ihtimalle diskleri sıfırlıyor şu anda. Atladı. Şimdi kendi oluşturduğumuz yeni şifremizi belirliyor. Benim bu cihazı asıl sıfırlamamın nedeni arkadaşlar kamera kaydedicisi düzgün çalışmadığı için bu yüzden sıfırladım ben bunu. Şu anda her şey tamamlandı.
Home evde kullanacağız. Bu ayarları yapıyoruz. Asustor'dan e-posta, evet. Başlat diyelim. Burayı işaret ettiriyor. Burayı da onaylıyoruz. StorMaster'a başlat diyelim. Burada neyi nasıl yapacağımızı anlatıyor size. Sıfırdan kurulunca nerede ne olduğunu, nasıl yapacağınızı bu şekilde anlatıyor. Bitir diyelim. Evet arkadaşlar, hard disk değişimi ve sistem resetlemesi bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.